Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cem Kaan. Bugünkü videoda ilginç bir maçı analiz edeceğiz arkadaşlar. Beyazlarda Magnus Carlsen, siyahlarda Hikaru Nakamura ve fotoğrafta gördüğünüz gibi aslında beyazlarda Cristiano Ronaldo, siyahlarda Lionel Messi. Futbol tarihinin gelmiş geçmiş iki en iyi futbolcusu paylaştıkları Instagram'dan paylaştıkları fotoğrafta burada satranç oynuyorlar arkadaşlar ve fotoğrafa dikkatli bir şekilde bakıldığında arkadaşlar fotoğraf Magnus Carlsen ile Hikaru Nakamura arasında iki bin on yedi yılında oynanan maça ait olduğu gözüküyor. Burada siyahlarda Messi'de gibi sıra ve Messi düşünüyor. Ronaldo da dikkatli. Çok gerçekten güzel bir fotoğraf olmuş. E, futbol tarihinin iki en iyi futbolcusunu e, aynı fotoğrafta satranç oynarken görmek. Evet, isterseniz şimdi maça geçelim. Bakalım maçta nasıl bir oyun olmuş. Maçın analizine geçmeden önce arkadaşlar bu tarz videoların devamı için like atarsanız ve kanala abone değilseniz abone olursanız e, çok büyük destek olmuş olursunuz. Beyazlar E dört ile başlıyor, siyahlar C beş. Sicilya açılışı at B üç, D altıdan sonra D dört, C çarpı D dört, at çarpı D dört, at F altı, at C üç ve A altıdan sonra Sicilya'nın Najdorf varyantına girmiş oluyor. Beni de e, takip ediyorsanız zaten benim de siyahlarla bu açılışı oynadığımı çok görmüş e, olursunuz. Nakamura da bayağı oynuyordu eskiden ancak son dönemlerde ilk hamlede daha çok E beş hamlesini tercih ediyor. A altıdan sonra burada H üç varyantını tercih ediyor Magnus Carlsen. H üçe G altı oynuyor. Nakamura filini buradan geliştirmek istiyor. G altıya G üç, beyazlar da filini buradan geliştirecek. At C altı, fil E üç, fil G yedi, fil G ikiden sonra kısa rok, kısa rok. İki tarafta gelişimini tamamladı ve Nakamura burada at D yedi oynayarak filin önünü açıyor ve anladığım kadarıyla değişimlerden sonra B altı fil B yedi şeklinde gelişmek istiyor. Beyazlar B üç oynuyor. Magnus ileride piyonunu C dörde sürmek için at D beş ve C dört varyantlarını e, düşünerek böyle bir hamle yaptığını düşünüyorum açıkçası ben. At çarpı D dört, fil çarpı D dört, burada taşlar kırıştırıyor ve B altı oynuyor. Burada Hikaru Nakamura fikri fil B ile gelişmek. Burada siz E beş süremiyorsunuz arkadaşlar çünkü D çarpı E beşten sonra veziri isteyerek geliyor. O yüzden bu kaleyi şu an alamıyoruz ve bundan dolayı burada E beş hamlesi mümkün değil. Carlsen at D beş geliyor. At D beşten sonra fil B yedi ve dediğim gibi Magnus C dört piyonunu sürdü ve sağlam bir merkeze oturdu. Ancak siyahlarda kuvvetli bir hamle E beş arkadaşlar. Bu hamlenin amacı duruma göre at C beş, at E altı manevrasını yapıp atı D dörde getirmek ve belki de fille de atı vuracak. Şimdi mesela fille atı vurursanız piyonlardan bir tanesi D beşe geldiği için E beş sürüşleri olmayacak. Çünkü geçerken alma e, olacak. Hatta şöyle direkt göstereyim. E, o yüzden burada Nakamura E beş sürerek başlamak istiyor. E beşten sonra B beş güzel bir hamle. E, vezir kanadından Zayıflık yaratıp kale C sekiz devamında C dört piyonuna saldırmak istiyor. Kale A C bir, e, Magnus'a diyor ki ben piyonu kaleyle yiyeceğim. B C dört, kale C dört, fil çarpı D beş, E çarpı D beş. Bu pozisyona baktığımızda pozisyonun eşit olduğunu söyleyebiliriz. Nakamura A beş sürüyor. A beşten sonra fikri at C beş gelmek ve burada beyazlar A üç B dört yaptıktan sonra siyahların çok az zayıflığı kalıyor arkadaşlar. O da D altı piyonu kale C altı ile ileride saldırabilir. Carlsen kale F C bir geliyor. At C beş, A üç, şimdi B dörtte atı kovacak. F beşten sonra Nakamura da buradan oynamak istiyor. B dört, A çarpı dört, A çarpı dört, at D yedi ve bu pozisyona baktığımızda kale C altı oynuyor Magnus. Burada beyazların birazcık daha iyi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü beyazların herhangi bir zayıflığı yok ve D altı piyonuna basıyor. Şahları daha e, güvende. Buradaki beyazların birazcık daha iyi olması sebebi, sebebi arkadaşlar beyaz şahın siyah şaha göre daha güvenli olması ve D altının siyahın bir e, zayıflığının bulunması, artı açık bir hatta beyazın iki tane kalesi bu açık hattı kontrol ediyor. Yani burada e, siz bu piyonu korumaya kalkarsanız mesela vezir E yedi şeklinde beyazlar kale C yedi oynayabilir ve e, devamında baskıyı artırabilir bu şekilde ve bu piyon da ilerleyecek tabii ki geçer piyon. Ancak şu an bu piyon çok ciddi bir tehdit olarak gözükmüyor. Ee, siyahlar burada piyonu korumak yerine F dört hamlesiyle agresif bir e, devam yolunu tercih etmişler. Nakamura agresif oynuyor her zamanki gibi. F dörtten sonra burada G çarpı F dört bulmuş Carlsen, E çarpı F dört, vezir E altı şah ve burada bir sonraki hamlede piyonu alacağım diyor e, Magnus Carlsen. Kale F yedi kapattı. Buradaki kale F yedi kapatmasının fikri e, veziri arkadaşlar artık serbest bırakmak. Çünkü şu an mesela şah sekiz oynasaydık vezir D altıya biz veziri açamıyorduk. Çünkü at boşta kalacaktı. O yüzden burada vezir E altı şah kale F yedi ile başlıyor Nakamura ama vezir çarpı D altıya artık vezirini özgürleştirebildi ve şimdi F üç çok ciddi bir tehdit arkadaşlar. Fil düşürmek, hatta mat istiyor. O yüzden Carlsen bu, bu açmazdan kaçmış. Buna rağmen yine F üç sürüyor Nakamura. Fil F bir. Burada beyazların çok dikkatli olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü her an bir e, mat sıkıntısı yaşayabilir bu pozisyonda. E, siyahlar at F altı oynamış. Atını son taşında oyuna getiriyor. Şimdi at E dört ver vezir diyecek. Ver F ikideki piyonu diyecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim. O yüzden beyazların dediğim gibi çok dikkatli olması lazım. Vezir E altı gelmiş Magnus. Fikri at E dördü kesti ve kale E sekiz gibi hamleler arkadaşlar. Kale C sekiz oynayacak beyazlar. O yüzden şimdilik bir sıkıntısı gözükmüyor beyazların. Ancak dediğim gibi e, siyahların şahı açıkken bir anda Nakamura'nın enerjik oyunuyla beyazların şahı e, daha e, güvensiz hale gelmiş oldu. Nakamura şah G yedi oynuyor. Yine mantıklı bir hamle. Açmazdan çıkıyor ve şahın H altı karesini güvenli bir yerde saklayacak. Kale C yedi, Magnus kaleleri değişelim diyor. Nakamura olur diyor. Kale C yedi, kale C yedi ve şah H altıdan sonra siyahların şahının daha güvenli olduğunu söylemek mümkün arkadaşlar bu pozisyonda. Beyazlar bir piyon önde ancak şimdi kale A bir e, gibi mat tehditleri olacak. Kale A bir diyecek, ver fili diyecek ve aynı zamanda ver vezir G iki matı diyecek. O yüzden kale A bir çok ciddi bir tehdit. Burada Magnus'un Acilen bir e, çözüm bulması lazım bu hamleye. Ve bu pozisyonda arkadaşlar Magnus vezir E bir gelerek kale A biri e, kesmiş. Kale A birden sonra, pardon vezir E birden sonra e, Nakamura kale A iki oynuyor ve F iki piyonuna e, şöyle bir saldırıyor. Belki at E dört feda edebilir kale çarpı F iki tehdidiyle devamında. E, çok ciddi bir tehdit gözüküyor bu arada at E dört hamlesi. E, o yüzden Magnus kale E yedi gelmiş. E, diyor ki ben diyor at E dört, hatta kale E iki hamlesi de çok ciddi bir tehditti. Kale E iki çünkü fille alamıyorsunuz. Vezir G iki mat oluyor. Mesela bir B beş sürdüreyim. Kale E ikiden sonra vezir de buraya kaçtığınızda şimdi siyahlar at E dördü şimdi yapabiliyor ve e, artık at çarpı F iki mat tehditleri geliyor. Yine siz bu e, kaleye dokunamıyorsunuz. O yüzden Magnus burada hem at E dördü kesiyor hem de kale E ikiyi kesmiş oldu. Şimdi kale E iki gelirse kale ile yiyecek ve devamında vezir çarpı E iki alacak. Ee, burada Hikaru Nakamura şöyle bir bakıyor pozisyona arkadaşlar ve at G dört oynuyor. At G dörtten sonra beyazlar şimdi H çarpı G dört yemek zorunda çünkü eğer yemezse at çarpı F iki alacak. H çarpı G dörtten sonra siyahlar vezir H dört şah çekiyor. Şah G bir, vezir çarpı G dört, şah H bir, vezir H dört ve bu pozisyona baktığınızda e, hamle tekrarından fazlası çıkmıyor. Çünkü eğer burada beyazlar şah H iki, e, vezir H dört, fil H üç gibi bir e, hamle yaparsa arkadaşlar burada siyahlar kale çarpı F iki alıp e, oyunu kazanabilirler. Çünkü şah G bire küçük bir e, ara şahımız var. Vezir G üç şah, şah H bir ve vezir H iki mat olmuş olur. Şah e, H bire giderse de vezir çarpı H üç şah çekip e, buradan mat etmiş olacak. O yüzden burada e, şahla beyazlar bekleyip e, sizin de şu an fotoğrafta görmüş olduğunuz gibi e, vezirin sanki bir tık pozisyonu yanlış gibi ama e, artık e, o kadarına e, takılmayın diyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir maç. Magnus Carlsen ve Hikaru Nakamura, fotoğrafta da Cristiano Ronaldo ile Lionel Messi arasındaki maçı analiz etmiş olduk ve oyun beraberlikle sonuçlanmış oldu. Tabii buradan birçok mesaj çıkartabiliriz. Sizce Lionel Messi ile Cristiano Ronaldo aynı seviyedeler mi? Kıyaslanmaları mümkün mü? Bu tarz e, enteresan e, yorumlarınızı da arkadaşlar yorumlar kısmında bekliyorum. Hoşunuza gittiyse de video like atıp kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.